Lan, lan Bobby, lan Bobby, Bobby ne yapıyorsun Bobby? Lan Bobby, Bobby niye üstüme geliyor? Bobby! Lan, lan dostum Mupi Kraldı ya. Ya Mupi Kraldı, ne oluyor? Dostlarım, dostlarım, lan, lan neredeyim ben? Bir dakika dostlarım, neredeyim? Bobby ne yapıyorsun bana? Bobby, dostlarım orada bir şeyler yapıyor bak. Komutları bir şey yapıyor dostlarım, ben neredeyim böyle? Dostlarım bir şeyler yapıyor orada. Bakın komutları tıklıyor falan. Komutları tıklıyor. Bir şeylere tıklıyor. Ne yapacaksın sen? Oğlum bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun? Ay yanlış Türkçe yazıyordum az daha. Ne yapıyorsun? Bobby. What are you doing? Ay, what are you doing here? What are you doing Bobby yazdım. Cevap vermedi. Dostlarım burada bakın ellerim yok. Ellerim yok. Gördünüz mü? Ellerim yok. Kollarımı kesmiş. F beş de basamıyorum. Ne yapıyor oğlum bu? Cevap vermedi soruma. Lan. Dur, what are, what are you doing? Doing Bobby. Dedim bir daha. You will see, göreceksin dedi. Ah. Dostlarım yapıyor. Dostlarım bir şeyler yapıyor. Bakın kablo bağlıyor, bağlıyor. Aha. Bağladı. Bir şeyler yapıyor şu an. Aa, şalter koydu sanırım. Evet, şalter koydu. Oralara da düşüyor. Ne yapıyor lan bu? Dostlarım. Bakın bunları da kıramıyorum bu arada. Bakın. Hiçbir şekilde kırılmıyor. Kaldım burada. Kırılmıyor abi. Ne yapacağım? Bütün kollarım olmadığı için kıramıyorum. Ne yapacaksın Bobby? Aa, bir şey yapıyor. Aa, başladı. Lan ekranıma ne oldu? Ekranıma bir şeyler oluyor. Ekranıma bir şeyler oluyor. Lan ko ko koluma bakın. Lan. What the fuck? My arms. Dostlarım. Lan. Toprak kollar. Oha. Oha.
Oha. Teşekkürler Bobby. Teşekkürler. Ne yaptı dostlarım bu? Aa, kapıyı açtı. Durun çıkayım. Hadi bakalım. Buna bastı bakın. Artık yeni özelliğin meteor dedi. Meteor yapabilirsin dedi. Nasıl yapacağım? Ay yanlış yazıyorduk, durun. Nasıl yapacağım? Oha. Oh my god. Ay come dedi. Gel dedi. Hemen gidiyorum. Neredesin Bobby? Heh, buradaymış. Bobby çok karanlık ya. Dur ışınlanayım bari ben. Aç Bobby. Işınlandım. L artı shift artı M dedi. Bir dakika dostlarım. Basacağım. Bir dakika. L artı shift artı M dedi. Şöyle. Go dedi. Bir dakika. Şurada dostlarım. Ay hareket oluyor. Aa, aa meteor. Meteor yağdı. Oha. Oha. Oha dostlarım. Oha bir dakika. Bir dakika. Bir daha yapacağım. Oha. Oha dostlarım, meteor yağdırabiliyorum. Oha. Bakın. Aa şuraya da şey yapmışım bakın. Oraya meteor atmışım. Atmışım. Bir daha istiyorum. Bir daha yapacağım. Ama sanırım cooldown'u var. Of kafama attım. Çok iyi. Bobby'yi de söyleyeceğim hemen. Bobby. Dostlarım çok güzel yapmış vallahi. Bobby, it is good. Yanlış yazdım ya. Dur düzelteyim. Bobby, it is good. Heh tamam. <clears throat> Ee, Bobby'cim. Yemin dostlarım çok güzel oldu ya toprak kolları, baksanıza. Oha. Mükemmel değil mi dostlarım? <clears throat> Dostlarım bu arada bakın Kevin kılıcı da var. Şöyle göstereyim. Işınlanabiliyorum. Şuraya ışınlanayım mesela. Aa, olmuyor. Bak buraya da olmuyor. Çok yük üzeri, çok yukarıya çıkamıyorum ve çok uzağa gidemiyorum. Ama bakın şöyle yaparsam giderim. Gördüğünüz gibi. Her yerde benim botu var ya. <clears throat> Şöyle ışınlanabiliyorum gördüğünüz gibi. Toprak kolları da çok güzel ya. Meteor atabiliyorum dostlarım. Çok iyi. Dostlarım bir yerleri düzeltiyor. <coughs> Dostlarım bu arada biraz hastayım. Her like benim için bir şifa olarak geçiyor. Bu arada bir de izlenmelerimiz düştü. İzlenmeler düşünce, like'lar da düşünce, yorumlar gidince benim de video atma isim geliyor ve iyice gidiyor. O yüzden <laughs> üzülüyorum. Neyse bana YouTube bildirim geldi dedim Bobby dostlarım. Bildirim geldi bu arada.
O videoya bakalım mı yazdım. <clears throat> Şöyle benim bakmasını bekliyorum. Ee, babacığım hadi. Linkini attım sohbete bu arada. Şöyle hazırsanız giriyorum. Hazır mısınız? Aha dur, Bobby bir şey yazdı. İzleyeceğim yazayım dur Bobby'ye de. Ben izleyici, ben de izlerim dedi. Basıyorum. Hazır mıyız? Bastım. Aha bir video. Bir tane video var dostlarım bakın. Çok garip bir başlığı var. Hadi bakalım başlattım. Bu kim dostlarım? Lan bu kim? Bu kim? Dostlarım bir dakika, bu kim lan? Bakın. Neyse dostlarım. Video bitti, oyuna geçeyim. Oyuna geldim dostlarım. Bobby videoya bak dedi, baktım zaten. Bobby'ye söyleyeceğim. Bobby. Bobby çabuk bak. Bobby. Birisi bizi izlemiş. Bobby'cim bizi birisi bizi işte izlemiş. <clears throat> Someone else watching us dedim Bobby'ye. Bobby what dedi. What dedi. Ben de sinirli bir şekilde dedi bu arada. Nerede lan Bobby? Bobby neredesin lan? Aa, dört kolları var dostlarım bu arada. Gördünüz siz de. <clears throat> Aa Bobby lan, Bobby sinirlendi. Lan Bobby öldüreceğim beni, dur. Bobby sinirlendi dostlarım bakın. <clears throat> Bobby sakin ol. Sakin ol Bobby. Ee, ne yazsam bilemedim dostlarım. Yazmayacağım. <clears throat> Bir acaba lan bir dakika. T N L, T N L kim lan? T N L kim lan acaba? Bir dakika, Turkish Knight Legend olabilir mi kısaltması? Nereden tanıyorsun yazdım dostlarım. Bir dakika şöyle. Hmm, dostlarım şimdi cevap vermesini bekliyorum. Ee, bakalım. T R N L diyor hala. <coughs> Şey yazacağım dostlarım. Kim o dedim. Bu bicigim Bobby on beş kırk beş ne yazdı? O benim ailemi öldürdü mü? Lan Bobby'nin ailesini kim? O T R N L. Hayır ya. Abi çok üzgün Bobby bu arada dostlarım. Bu arada mikrofondan çok sesim gelirse kusura bakmayın. Mikrofon birazcık baslı. Dostlarım şey dedim. E, onu yok edelim o zaman dedim. <sighs> Bobby plan ne acaba? Dur. Bobby'ye planı soracağım birazdan. O nereye bakıyor lan? Kim var lan orada Bobby? Nereye bakıyorsun Bobby? Bir dakika oraya gidiyor. Bobby nereye gidiyorsun lan? Dostlarım şu an Bobby bir yere gidecek sanırım. Oraya bakıp duruyor. Bobby dur, plan ne diye sordum dostlarım. Şöyle. <clears throat> Plan ne Bobby? Bobby plan ne?
Bobby plan ne? Lan cevap vermiyor dostlarım. Bir dakika, gidiyor lan. Lan uçuyor dostlarım. Lan Bobby beni de al Bobby. Lan Bobby. Hey Bobby dedim şu an. Bir dakika. Bobby. Bobby. Ne yapıyor lan orada Bobby? Bir dakika dostlarım. Beni de al yazıyorum şu an. Beni de uçur. Bobby uçur dedim de. <clears throat> Bir dakika dostlarım. O burada diyor. O burada diyor. Lan aşağı indi. Dostlarım aşağı indi. Nerede Bobby? Bobby neredesin? Bobby. Bobby. Neredesin Bobby? Geliyorum dedim ben de dostlarım bunu şu an, bir dakika. Ee, gönderelim. Şöyle yukarıya çıkacağım lan. Lan Bobby. Lan Bobby düştü. Bobby. Bobby iyi misin? Bobby. Bobby are you okay? Bobby. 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 Are you okay Bobby? Bobby. Bobby. Bobby iyi misin? Benim bacağım ne dostlarım? Bacağına bir şey mi oldu acaba? Bacağım diyor. Benim bacağım diyor. Lan Bobby. Bobby kim yaptı bunu sana Bobby? Net T R N L yaptı. Videoyu durdur diyor dostlarım. Videoyu durdur diyor. Dostlarım durdurmak zorundayım. Aa dostlarım. Neredeyim? Lan uyan. Bir dakika. En son Bobby bayılmıştı. Ben de bayılmıştım. Bir dakika yukarıya çıkıyorum. Nasıl uçabiliyorum? Hayır lan geri düştüm. Hayır uç uç uç. Aa Bobby'ye yazdı. Neredesin lan Bobby? Aa Bobby şurada. Dostlarım Bobby burada. Come dedi. Bobby dedim. Okey dedim. Dostlarım bir dakika gideceğim dur. Dostlarım şöyle hadi hadi uç. Aa uçtum. Yes. Dostlarım gidiyorum. Gidiyorum şöyle hadi. Hadi. <clears throat> Lan bir dakika. Lan bir dakika oradaki. Lan T R N L. Lan Bobby bayıltmış dostlarım T R N L'yi. Helal lan Bobby. Bayıltmış dostlarım. Da dedi. Aa evet Bobby. <clears throat> Ona ne yapacağız yazıyorum dur dakika. Ya da yazmayayım. Ya da dur ya. Öldü mü? Öldü mü Bobby? Bobby. Öldü mü? Acaba dur yazmadı şu an. Bekliyorum dostlarım. Hadi yaz Bobby artık ya. Cık, yarım saatte yazıyor. Aa dostlarım yes yazdı. Yes T R N L is dead. Yani T R N L öldü dedi dostlarım. Bir dakika. Hem yazdım ben de. Acaba bir dakika. Emin misin diye soracağım dostlarım. Bobby. Emin misin? Bir dakika yanlış yazdım ya. Emin misin? Yazdım şöyle. Are you sure yazdım. <clears throat> Bir dakika mob picker alacak. Ben onu mob picker alacağım. Git buradan dedi. Dur gidiyorum dostlarım. Uç uç uç. Uç çalış hadi hadi çalış. Hadi çalış çalış. Lan bir dakika. Bobby almış bu arada dostlarım. Mob picker'a.
Gel dedi. Emin misin diye sormuştum. Ona da yes dedi. Şimdi de gel dedi. Dur peşinden gidiyorum dostlarım. <clears throat> Şöyle atlayalım. Ölmedim. Hadi bakalım. Bobby nereye gidiyor lan? Ha, evine gidiyor. Şurayı da kapatalım da şöyle girmesin kimse. <laughs> Bir dakika şöyle. Bobby kapatmaya gerek yok. Neyse kapatıyor ya. Ee, ne yapacağız Bobby burada peki? Bakma oraya diyor dostlarım. Bir dakika bakmayacağım. Bakmayacağım dur. Acaba gizliden bakmaya çalışsam mı ya? Dur şöyle bir dakika bakmaya çalışıyorum. Bir dakika ne yapıyor lan orada? Bakma diyor da neyse bakmayayım en iyisi. Şimdi ölürüm ölürüm. Tamam geçtim. Çünkü bu elektrik telleri bana çok hasar veriyor bunlar. Neyse Bobby ben gidiyorum. Gel sen de. Yarım kalbim var dur. Bu arada yarım kalbim var. Dur en iyisi şey diyeceğim ona. Ekmeğin var mı? Lan niye olmadı bir dakika. Ekmeğin ekmeğin var mı? Lan my bread lan ba lan Bobby niye öldürüyor? Neyse dur. Bobby şimdi beni ışınlar. Bu arada şey yazdı Bobby. Let's get him D N A yazdı. Yani onun D N A'sını alacağım diyor. İn şuraya. Gene yazdı aynısını dostlarım bu arada. Okey yazdım ben de. Dostlarım Bobby şu an bir şeyler yapıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Ne yapıyor acaba? Dostlarım bu arada bakın T R M C'yi ne yapmış lan? Aa, gel diyor, bir dakika çıkayım ya, kızdı herhalde. Çık şuradan, çık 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 çık. Heh, tamam bir daha çıkacağım Bobby. Be oradan da çıkayım. Heh, çık. Heh, tamam. Kapattı dostlarım. Acaba ne yapacak merak ettim. T R M C ya T R N L'yi oraya koydu. Kar kafam karışıp duruyor T R M C ile. Oraya koydu, acaba ne yapacak merak ediyorum.
Dostlarım videoyu durdur diyor ama ben durdurmayacağım bir dakika. Bu sefer durdurmayacağım. <coughs> Bu sefer durdurmayacağım. Acaba ne yapacak merak ediyorum. Durdurdum yazayım da anlamasın. Durdurdum. Yazayım şöyle. I stop it. Tamam. Gönder. Anlamasın. <coughs> Bir şeyler yapacak sandım. Aha içeri giriyor. Bir şeyler yapacak dostlarım bir dakika. Ne yapacak? Aa nereye gitti lan? Lan bir yere gitti. Lan nerede? Acaba T R M C'nin içine mi girdi? Aa geri geldi. Geri geldi. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor acaba bu? <coughs> Ne yapıyor lan? Neyse dur şöyle. Tut, tut. Lan yanlışlıkla kırdım. Ben buradayım yazdı. Yani yanlış anlamayayım diye. Ha. <coughs> Geri koydu kırdımı da. <coughs> Wait diyor dostlarım bu arada. Ama anlaşılmıyor da nasıl dedi ya. Çok garip diyor. <coughs> E, wait. Ha wait dedi. Wait diyor işte dostlarım ya. Çok şey yazıyor. Bozuk yazıyor. İngilizcesi biraz düşük sanırım. Dostlarım bu arada az önce sanırım bir dakika dostlarım bir şeyler yapıyor. Sanırım bir dakika. Kolları nerede yazıyorum? Evet. Dostlarım onlar, onu sanırım T R M C'nin kollarını almış. Bakın durun size de göstereceğim bir dakika. Ben onu aldım diyor. Aldım diyor. Kendime takacağım gibi bir şey yazdı sanırım. Yo aldım aldım dedi aynen. Çok bozuk yazıyor. <coughs> Bakalım. Acaba ne yapıyor? Dur baksam mı ya ya da. Bakın orada duruyor bakma diye. Lan ne yaptı az önce? Acaba dur şuradan baksam mı ya ya da bakmayacağım. Baby'yi bekliyorum yazmasını. <clears throat> Dur şey diyeceğim ya. Aa, videoyu start dedi bir dakika. Bir dakika start video dedi. Zaten videoyu durdurmadım ki ben. <laughs> Neyse. Tık tık tık. Ya başlattım diye de bir şey şey yapmasın. Başlattım diyorum şöyle I started. Lan bir dakika hasar yedim. Şu elektrik telleri bana hasar veriyor. O yüzden e, uzak duracağım birazcık. <coughs> e, heh, okey dedim. <sighs> Abiciğim. Lan bir dakika yanlışlıkla bastım da çalıştırmayalım da ondan. Lan öldüm of. Neyse baba ışınladı yanına. <clears throat> Babicim. Lan Bobby nasıl duruyorsun öyle? Bobby.
Dostlarım bu arada bakın size göstereceğim demiştim. Bakın T R M C kolları gitmiş. Bakın what diyor bana ya niyeyse. What? Ne oldu yazıyor. <clears throat> Dur kolların kolları nerede diyeceğim. Şu an. Yanlış yazdım ya. Üf. Bu arada komşum aşağıda bir şeyler yapıyor. Tak tak sesler geliyor. Şu an dedim. <clears throat> Ee, babacım hadi cevap yaz. Bakın kolları gitmiş bu arada. Bir dakika açıp geleceğim. Tipe bak ya. Bu arada nefes alıyor yani. Yaşıyor T R M C. Kollarını almış Deadlink haline. <coughs> Ya bu öksürük nereden gelip duruyor ya. Of of of. Dostlarım Bobby de ne makine yapmış değil mi ya? Baksanıza şöyle. Neyse ben yukarıya çıkıyorum dostlarım. Hem de sıkıldım. Bobby ne yaptığı belli değil lan. Neyse ya da çıkmayacağım, vazgeçtim. Babicim. Bobby de vurulmuyor nedense lan. Bobby. Lan Bobby. Bobby itmeye çalışıyorum da olmuyor. Neyse dostlarım. Ya da dur içeri ışınlanmaya çalışacağım bir dakika. Şöyle ışınlanayım. Işınlanmaya çalışıyorum. Olmuyor ya. Işınlanamıyorum. Abi bir dakika şöyle ışınlanabilir miyim? Yok. Şunu kırayım bir dakika. Dur, şunu da kıracağım. Yani kırıl kırıl hadi hadi hadi. Hadi. Kırıl. Ha kırıldım. Sonra bir bakıyorum bakıyorum. Baksanıza dostlarım T R M C. Bakın. Görüyorsunuz mu? Aa niye kırdın diyor ya. Neyse dur hemen koyayım hemen baba. Yo yo kırmadım ki babi. Kırmadım babacım kırmadım. Kırmadım babicim. Kırmadım. Ee, hiç dedim. Neyse dostlarım ben yukarıya çıkacağım harbi ya. Bobby cevap ver ya. <clears throat> Dostlarım bu arada takipçilerim ne isterse videosu gelecek, merak etmeyin. Ee, uzun zamandır çekmiyorum. En son gönderi atmıştım. Ee, takipçilerim ne isterse videosu gelecek bu arada, merak etmeyin. Neyse dur Bobby'ye okey Bobby yazayım. Ben gidiyorum diyeceğim. Videoyu bitireceğim. Ya da yazmayacağım, vazgeçtim. Neyse gideyim. Toprak kollarım da ne güzel ya. Lan yarım kalbim var ya. Dostlarım T R N L orada gördüğünüz gibi. Neyse dostlarım lan. Neredeyim neyse. Harbi gidiyorum dostlarım ben.
Çok sıkıntılı, sıkıcı gelmeye başladı. Şöyle çıkayım. Aç şunu da. Heh, şöyle. Kapat. Tamam. Babicim ben gidiyorum. Allah'a emanet. Bir evime gideyim. Botları da görüyor musunuz? Baba koymuş oraya. Şöyle kapat. Heh, tamam. Şimdi dostlarım şuraya oturayım. Ben size T R N'nin videosunu bir daha göstereceğim. Şu anda açıldı. Dostlarım şöyle açıldı. Video niye sessiz lan bu kadar? Allah Allah. Lan bir dakika. Aha. Lan bizim evlere bakın, görüyor musunuz? Bizi izlemiş. Lan T R M C. T R N L ya, ben niye karıştırıyorum bu T R M C ile T R N'yi? Neyse video bitti dostlarım. Neyse dostlarım. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Ee, ne diyeceğim bilmiyorum. Aa şey <clears throat> abone olup like atmayı unutmayın da şu Bobby'nin yanına bir gideyim hatta, dur bitirmeden önce. Bobby ne yapıyor diye bakayım, en son gitmiştim. Bobby hala öyle duruyor. Niye öyle duruyor lan Bobby? Allah Allah. Şu T R N L'ye son kez bakayım da. Şöyle bir dakika geç. Ah Bobby lan mesaj yazdı da. Don't do yine bir şey dedi, anlamadım. What dedim. Neyse dostlarım. Bobby yukarıya çıkıyor, ben de geleyim. Diyeyim. <clears throat> Neyse dostlarım, video bitişini yapacağım şimdi. Bobby kapattı koydu oraya da zaten. Neyse bir dahaki videoda bu arada belki kafe açabilirim köyümüze. Neyse. Ee, go sleep diyor, uyu diyor. Neyse durun ben de uyuyacağım. Ok Bobby dedim. Gideyim yatayım bari dostlarım, şöyle kapat. Benim yatağım yok, buraya yatacağım mecbur. Şöyle otur. Neyse dostlarım. Lan niye hareket yapıyorum, bir dakika. Elimi indir. Neyse dostlarım, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.